kalp midir insana sevdiyen? Yoksa yalnızlık mıdır körükleyen? Sahi nedir sevmek? Bir mumu ateş olmak mı? Yoksa yanan ateşe dokunmak mı? Eğer Allah seni bana yazmışsa, Benden kaçışım yok. Lakin kader seni benden almışsa ağlamaya hiç lüzum yok. Bizim zaten kapımıza değil kalbimize vuran uyursun gelsin unutma olmadı diye sızlandığın duaya gün gelir. Olmadı diye şükredersin Gün gelir olmadı diye şükredersin